Evet, e, kitapta örnek bir sorumuz var. E, sayfamız iki yüz on iki, matematik. İstanbul'dan saat on dokuz otuzda hareket eden feribot yirmi iki otuzda Bandırma'ya varmıştır. Feribot yolculuğu kaç saat sürmüştür? Bu soruyu çözeceğiz. Ee, size vermiş olduğum e, Nearpod'daki videolarda da mesela yirmi iki otuzda Bandırma'ya varmıştır diyor. Bu süre zarfındaki yolculuğun e, miktarına bakacağız aradaki. O zaman yirmi iki otuzda e, on dokuz otuzu, çünkü İstanbul'dan çıkıyor on dokuz otuzda Bandırma'ya varıyor yirmi iki otuzda. Ne kadar yolculuk yaptığını nasıl bulurum? Tabii ki bundan bunu çıkarırım. O, yirmi iki otuzdan tekrar on dokuz otuzu çıkardığımda videolarda ne diyordu? Dakika dakika olarak burası dakika kısmı biliyorsunuz. Burası da saat kısmı. Saat kısımları alta gelecek, dakika kısımları alt alta gelecek kendi içinde. sıfır, ikiden dokuz çıkmaz, on ikiden dokuz üç, bir kalır sıfır. Yani arada ne kadar var? Yaklaşık üç saat. Bunu geçiriyorsunuz oraya. İkinci soru.